Sunum yapacağım 8. konu iş ekipmanlarının güvenli kullanımı. İş ekipmanı nedir? İşin yapılmasında kullanılan herhangi bir makine, alet veya tesisi ifade eder. İş ekipmanının kullanımı ise iş ekipmanının çalıştırılması, durdurulması, kullanılması, taşınması, tamiri, tadili, bakımı, hizmete sunulması ve temizlenmesi gibi iş ekipmanı ile ilgili her türlü faaliyeti ifade eder. Özel risk taşıyan iş ekipmanı, tehlikelerin teknik önlemlerle tam olarak kontrol altına alınamadığı iş ekipmanlarını ifade eder. Operatör, iş ekipmanını kullanma görevi verilen işçi veya işçilere ifade eder. Periyodik kontrol, iş ekipmanlarının yönetmenlikte öngörülen aralıklarda ve belirtilen yöntemlere uygun olarak yetkili kişilerce yapılan muayene, deney ve test faaliyetlerini ifade eder. Tehlikeli bölge, kişilerin sağlık ve güvenlik yönünden riske maruz kalabileceği iş ekipmanının veya çevresinde bulunan bölgeyi ifade eder. Maruz kişi tamamen veya kısmen tehlikeli bölgede bulunan kişiyi ifade eder. Kumanda tertibatları nasıl olmalıdır? Uygun yerlerde resimli gösterimler kullanılarak açıkça ve görünür ve tanımlanabilir olmalıdır. Tereddüde mahal vermeden veya zaman kaybı veya belirsizliğe yol açmadan güvenli bir şekilde çalıştırılacak şekilde konumlandırılmalıdır. Makinaların durdurma kumandası başlatma kumandalarına göre önceliğe sahip olmalıdır. Makineler veya bunların tehlikeli işlevleri bir kez durdurulduğunda ilgili harekete geçiricilere giden enerji beslemesini kesmelidir. Acil durum durdurması makinalara fiili veya olası bir tehlikenin bertaraf edilmesi için bir veya daha fazla acil durum durdurma tertibatı takılmalıdır. Periyodik kontroller, basınçlı hava tankları, tehlikeli sıvıların bulunduğu tank ve depolar 10 yıl, kaldırma veya iletme araçları asansör, insan ve yük taşıyan, yürüyen merdiven veya yürüyen bant, istif makinası, forklift, transpalet lift, elektrik tesisatı, topraklama tesisatı, paratoner, akümülatör, transformatör standartlarda süre belirtilmemişse yılda bir kez, yangın tesisatı, hortumlar, motopompalar, boru tesisatı, yangın söndürme cihazı standartlarda süre belirtilmemişse TS ISO 11602-2 standartlarında belirtilen sürelerde havalandırma ve klima tesisatı standartlarda süre belirtilmemişse yılda bir defa periyodik muayeneye tabi tutulur. Tezgahların periyodik kontrolleri, makine ve tezgahların periyodik kontrolleri, makine mühendisleri, makine tekniker veya yüksek teknikerleri tarafından yapılır. Elektronik kumanda sistemiyle donatılmış makine ve tezgahların periyodik kontrolü, makine veya mekatronik mühendisi ile elektrik mühendisleri ve veya bunların teknikerleri tarafından birlikte yapılır. İş ekipmanlarının her çalıştırılmaya başlamadan önce operatörleri tarafından kontrollere tabi tutulmaları sağlanır. Test, deney ve tahribatsız muayeneler dışında iş ekipmanının günlük muayeneden geçirilmesi sağlanır. Kullanım sırasında ekipmanın çatlak, gevşemiş bağlantılar, parçalardaki deformasyon, aşınma, korozyon ve benzeri belirtiler bakımından gözle muayenesi sağlanır. Çatlak, aşırı aşınma ve benzeri tespit edilen herhangi bir iş ekipmanını daha ayrıntılı muayene için kullanım dışı bırakılır. Gözle muayene, operatör veya iş ekipmanını ve işlevini bilen personel tarafından yapılarak kayıt altına alınır. İş ekipmanında günlük, haftalık, aylık, 3 aylık ve benzeri düzenli aralıklarla yapılan muayeneler ile tüm bakım ve onarımlar kayıt altına alınır.
Hareketli iş makinelerinin ardında çalışmanız gerektiğinde yönünüzü makineleri görecek şekilde ayarlamalısınız. Gürültüyle iş makinelerinde çalışan operatörler mutlaka kulak tıkacı kullanmalıdır.